Amerikan borsalarına geçelim. S and P beş yüzde başlayalım. S and P beş yüz e, hareketli ortalamanın e, üstüne doğru hareketlilik sergiliyor. Gördüğünüz gibi altı bin altı yüz seksen dokuz ila e, altı bin sekiz yüz seksen arasında e, şu anda işlem gördü. E, altı bin dokuz yüz yirmi tabii ki üst band e, ortalama tavan noktası. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi altı bin dokuz yüz yirmi puan e, tavan noktası. Hareketli ortalamanın altı bin altı yüz seksen dokuz S and P beş yüzde. E, Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta gördüğünüz gibi hareketli ortalamanın içerisinde, hatta üstünde diyebiliriz. E, tavan noktasına doğru yaklaşmış durumda. Tabii ki şu an itibariyle yirmi beş bin yedi yüz elli iki puanda işlem görüyor. yirmi beş bin yedi yüz ellinin üzerinde.